Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Hemen video başlamadan önce like atmayı unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bugün ne yapacağız ona gelelim. Bugün arkadaşlar bildiğimiz gibi bu Supercell ücretsiz mega kutu gönderdi. Bu mega kutuyu niye gönderdiğini çok kişi bilmiyor. Bugün bunu anlatacağım. Hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar bugün tarihe de baktığımız zaman 12. ayın 12. günündeyiz. Yani Brawl Stars'ın resmi olarak yayınlanma tarihi. Bu tarihte işte arkadaşlar Brawl Stars resmi olarak yayınlandı. Beta hali değil, yani resmi olarak yayınlanma başladı. Bu yüzden ücretsiz kutuları veriyor. Hatta fark ettiyseniz kutunun üzerinde birinci gün yazıyordu. Yani birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün falan ödüller verebilirler. Bir de Supercell'in ilk yılın eski kostümlerini geri getireceklerini biliyorum. Bu yüzden yani taşlarınız varsa harcamayın. Bu kostümler zaten bir defa geliyor, artık da bir daha gelmeyecek. Ekranda da gördüğünüz gibi kostümler gelebilir. Bir de korsan kostümleri de gelebilir. Karıl, Colt falan kostümleri de gelebilir. Evet yani arkadaşlar dediğim gibi taşlarınız varsa harcamayın. Çünkü bunlar başka zaten gördüğünüz gibi markette de gelmiyor. Çoğu kişide de gezmiyor bu kostümler. Yani tabi Propers falan da alabilirsiniz. Siz istediğiniz şeyi alabilirsiniz. Sadece ben yani başka zaman gelmediğinden dolayı, başka bir zamanda getirmediklerinden dolayı diye biliyorum. Belki de gelecek sene de getirebilirler. Hani bir senede beklemek istemezseniz alabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Like de atmayı unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoları kaçırmamak için detay falan videosu her ne varsa çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Like de atmayı unutmayın. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.